Hepiniz hoş geldiniz sevgili Başak Burçları, yükselen burcu Başak olanlar. 2022 yılının Ocak ayının genel açılımını yapacağız. Tabii ki her zamanki gibi kanalıma abone olmayı, destek olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Çünkü yorumlarım sadece destek olanlara, beğenenlere ve abone olanlar için hediye edilmiştir. Yorumlarım sizlere uyarsa kabul etmenizi, uymayan taraflarını da iptal etmenizi istiyorum sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Bakalım iş hayatınıza, kariyer ve aşk alanlarınızda sizleri neler bekliyor? Bütünün hayrına olsun inşallah. Hemen şöyle fincanım içini sizlere göstereyim. Ve şimdi yorumlamaya başlıyorum. Evet sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, şöyle bir göz atıyorum hemen kısaca. Şimdi biraz hayatınızda pozitif olacağınız bir süreç sizleri bekliyor. Şansınızın sizden yana olduğunu hissedebilirsiniz. Bu hem parasal anlamda hem ilişkileriniz anlamında hem de iş alanlarınızda gerçekten muhteşem bir şansa çok yakınsınız. Hatta bu ay en şanslı burçlardan biri sizler olabilirsiniz Ocak ayında. Keyif alacağınız bir ay olacak Ocak ayı boyunca sizinle. Hobilerinizle zaman geçirebilirsiniz. Yeni hobiler elde edebilirsiniz. Hayatı o kadar renkli, o kadar güzel, o kadar sevecen ve sıcakkanlı bakıyorsunuz ki sanki geçen aylardaki Başaklarla Ocak ayındaki Başaklar <laughs> aynı karakterde değiller. Hem çok canlılar, hem çok hareketliler, hem artık bakış açılarının değiştiği, gerçekten hem şanslı hem de mutlu oldukları bir dönem olacak Ocak ayı boyunca. Çocuk sahibi olmak isteyenler varsa bununla ilgili planlar yapabilirsiniz. Sorumluluk alanlarınızda, hobilerinizde, aşk hayatınızda, iş hayatınızda çok yoğun bir süreç sizleri bekliyor. Bu aynı şekilde eğitim alanlarınızda da böyle olacak. Eğitim alanlarınız varsa, üniversite okuyanlar, lise okuyanlar veya yeni bir eğitim almak isteyenler varsa sizin için çok güzel bir süreç olacak. Hem başarılı bir döneminiz olacak Ocak ayı boyunca, hem de gerçekten şansın sizin artık elinizden tutup gökyüzüne yükselttiğine şahit olacaksınız. Bazı konularda temponuzun yükseleceği bir süreç olacak. Bu iş ortamında eksiklik olarak gördüğünüz konular varsa bunlar üzerine yoğunlaşarak o eksik gördüğünüz yönlerinizi tamamlamaya başlayacaksınız. Ben şu kısmı şu anda açıklıyorum. Siz tam göremiyorsunuz sanırım ama. Sanki artık Başaklar Ocak ayı boyunca küllerinden yeniden doğmaya başlayacaklar. Evet, ben düşmüştüm.
Yerin dibine batmıştım ama düştüğüm gibi artık kalkıyorum, kalkmaya başladım ve birçok kişi de bunu artık ispat etmeye başlayacak. Bu süreçte de hem mutlu olacaksınız, bazı şeyleri başardığınızı, yükselmeye başladığınızı insanlar görecek. Sizden aslında umudlarını kesmişlerdi ve bu süreçte sizden insanların beklentisinin düştüğünü görmek canınızı sıkıyordu. Çevrenizdeki insanları hayal kırıklığına uğratmak canınızı sıkıyordu. Tam böyle bir şeye başlıyordunuz ama istediğiniz gibi sonuçlanmadığı için yine yapamadı, yine başaramadı, işte yine parayı orada batırdı, yine kendini orada mahvetti, zamanını orada harcadı diye duyduğunuz bütün söylemler artık tersine dönecek. Yani sizler artık şeytanın bacağını kırmaya başlıyorsunuz. Temponuz yükselecek, başarıya çok hızlı bir şekilde ulaşacaksınız. Ekip çalışmalarınıza dikkat edin. Çünkü hiç kimse tek başına bir yerlere gelemez. Mutlaka bir ekibiniz vardır. Ekibinizle birlikte ortaklaşa kararlar alın. Asla zararlı çıkmayacaksınızdır. Ekibinizden güzel fikirler çıkabilir ve bu fikirleri değerlendirerek birçok işverenlerin gözünü bu şekilde bakış açısını değiştirebilirsiniz. Göze girmeye başlayacaksınız. Çünkü başarı için çok uygun bir süreç Ocak ayı sizinle ilgili. Güzel haberleriniz de olacak. 15'inden sonra biliyorsunuz ki dolunay olacak. Hatta 17 Ocak'ta dolunay gerçekleşecek. Sizi de bu dolunay etkileyecek ve bu dolunay sizin sosyal çevre ve arkadaşlık alanlarınızı etkilemeye başlayacak. Yani arkadaşlarınız ya da sosyal çevrenizdeki ilişkilerde yanlış anlaşılmalara ve alınganlıklara siz damga vurabilirsiniz. Bazı güven sorunları da yaşayabilirsiniz. Arkadaşlık ilişkilerinizi tekrar da gözden de geçirmeye çalışabilirsiniz. Biraz daha esnek ve anlayışlı, ılımlı yaklaşmanız gerekir. Eleştiri alabilirsiniz ve bu eleştiriler sizin canınızı sıkabilir ama canınızı sıksa da herkesin düşüncesi kendisine aittir. Onlar öyle söyleyebilir ama sizin asıl başarınız insanların sizin için olumsuz yönlerini söylüyorsa oradaki eksikliğinizi tamamlamanızdan kaynaklı olacak. Yani kendi eksiklik yönlerinizi eleştiriler yönüyle burada bir eksikliğim var, burada açığım var, bunu tamamlayabilirim diyebilirsiniz. Oradaki eksikliğinizi oradan alabilirsiniz hızlı bir şekilde. İş yerinizde bazı zamanlarda ilgilenmek üzere ötelediğiniz, ertelediğiniz konular varsa yeni ve orijinal bir bakış açısıyla konuları nihayete erdirebilirsiniz. Yani fikirleriniz biraz daha gelişebilir, daha parlak, daha aydınlık fikirler, size kazanç getirecek olan fikirler elde edebilirsiniz. Ve bu fikirlerinizi dile getirmekten kesinlikle korkmayın. Aklınızdan geçen düşünceleri dile getirin, tabii ki ölçüp tartarak bunları dile getirin.
Yoğun bir iş temposuna da Ocak ayı boyunca hazırlıklı olun. Çünkü sizin için verimli bir süreç olacağı için hem kazancınız olacağı gibi tabii ki de bir iş yoğunluğunuz da olacak. Belki günlük mesai saatiniz bile bu işlerinizi yetiştirmeye yetmeyecek. Eve gittiğinizde bile işlerinizle ilgili hala telefonlaşmaya devam edebilirsiniz. Mailleriniz artabilir. O yüzden güzel, verimli olacak. Sizler yaratıcı düşüncelerinize, fikirlerinize ön planda olacaksınız. Ve bir şekilde daha hızlı ilerlemeye başlıyorsunuz. Çünkü bu ay şans gerçekten sizden yana. O yüzden hani çöpü bile tutsanız belki çöpü siz tuttuğunuz için çöp değerlenmeye başlayacak. Öyle düşünün. Hemen şuradan şöyle devam edelim tabağımıza. Fincanımız gerçekten güzel çıktı. Bana kalırsa tabağımız da çok güzel. Şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten aydınlık, ferah bir alan sizleri bekliyor. Eksikliklerinizi tamamladığınız takdirde biraz Merkür'ün gerileme hareketiyle iş ve arkadaşlık hayatınızda da kendinizi geri çekebilirsiniz çevrenizden. Bu geri çekmenizde işinize vermiş olduğunuz yoğunluktan tamamen zamanınızı işe harcadığınız için sosyal faaliyet alanlarında çok fazla kimseyle görüşmek istemeyebilirsiniz. Bu da dediğim gibi yoğunluktan dinlenmeye bile vaktiniz kalmayacağı için çok fazla dışarıda bir şeyler yapmak istemeyeceksiniz. Hizmet verdiğiniz alanlarda yanınızda çalıştırdığınız veya sizin bir alt katınızdaki insanlardan sizlere bazı hastalıklar bulaşabilir, mikrop kapabilirsiniz, enfeksiyon kapabilirsiniz. Sağlığınıza bu yönde dikkat etmeniz gerekiyor. Hijyen tabii ki çok önemli çünkü sizin biraz da rahatsızlığınız bu tempoda kendinize dikkat etmemenizden kaynaklı olacak. Ama çok da ciddi bir problem yok. Çok aydınlık. Gerçekten yani o kadar ferah ki şuradaki görünen sıkıntı sadece biraz rahatsızlığınızın artacağı. O da dediğim gibi halsiz kalabilirsiniz. Vitamin eksikliği oluşabilir. <coughs> Ay çok pardon, tam böyle bir yerde hapşırdım. <coughs> Vitamin eksikliğinden dolayı vücudunuz halsiz kalabilir. O yüzden buradaki sıkıntı biraz sizin rahatsızlığını anlatıyor ama verimli olacak, çok aydınlık bir gelecek sizleri bekliyor. Tabağımızda zaten çok fazla yorumlanacak bir şey yok ama güzel. İlişki yönünüzde de fincanınıza güzel çıktı. Gayet başarılı bir ay olacak. 2022 sizlere bolluğuyla, bereketiyle gelmiş olsun. Yeni aya, Ocak ayına gerçekten güzel bir başlangıç yaptınız sevgili burçlar. Hepinize şimdiden sağlıklı, huzurlu bir yıl olsun diliyorum. Şubat ayının yorumlarında görüşmek üzere. Yorumlar sizlere uyduysa sevgiyle kabul edin. Uymayan kısımları da iptal edebilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.